İsrail'in saldırgan politikalarının sanat kültür dünyasına nasıl yansıdığını, orada da çok etkili olduğunu bir örneğini kim verdi biliyor musunuz? Fazıl Say, dünyaca ünlü piyanistimiz. Ee, bir yayın yaptı. O yayında çok enteresan şeyler söylüyor. Bakın şimdi size okuyacağım. Filistinli sivillerin katledilmesine karşı durmuş olduğum için sansür yemiş biriyim. Ve bildiğinizden çok daha fazla, çok daha ürkütücü, çok daha yalnız. Ee, diyor ki e, işte yanlış yöne gidiliyor, yanlış anlaşılacak, ters tepecek uygulamalar var diyor. Filanca müzisyenin konserini iptal ederek diyor. Yani şimdi bunu söylemiyor Fazıl Say ama belli ki konser iptallerine de maruz kalmış. Şöyle e, devam ediyor. Batılı toplumlar bu yıllardaki Doğu-Batı düşmanlığından bezmeye başladılar. Filistin konusundaki haksızlığın farkındalığına varmış durumdalar. Evet, İsrail'e büyük tepki var ama kültür sanat camiasında hissedilir bir değişiklik yok. Onlar daha geriden geliyorlar. Belki de öyle istiyorlar. Bu sadece güçten yana oldukları için mi ya da başka faktörler mi var göreceğiz. Ama herkese açık, herkese eşit bir anlayış sergileyemiyor, adil olamıyorlar diyor. Şimdi çok üstü kapalı konuşmuş sanatçı, o siyasi siyaset insanı değil ama belli ki Filistin'den yana olan sanatçılar da isterlerse Fazıl Say gibi dünya çapında sanatçı olsalar sansürü yiyorlar, konserleri iptal ediliyor, pişman ediliyorlar Filistin halkının yanında durdukları için. Kim tarafından? İşte burada e, ipuçlarını da vermiş. Sadece güçten yana oldukları için mi? Çünkü belki de bazı sanatçılar diyor ki ya İsrail'le ne takışacağım, bir sürü konserim var şimdi, konser iptali olacak, ne gerek var? Kültür sanat dünyasında da nasıl bu şeyin, İsrail lobisinin e, olumsuz etkilerinin görüldüğünü, sansürcü etkilerinin görüldüğünü Fazıl Say'ın e, ifadesiyle e, öğrenmek ayrıca çarpıcı.